Tamam. Evet, tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Al bakalım.
Gençlik ve Spor Bakanlığımızın düzenlediği e, Minnettarız adlı e, mektup yarışmasında Türkiye ikincisi oldum. Bu yüzden hem gurur duyuyorum kendimle hem de mutluyum. E, buradan Gençlik ve Spor e, Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Buradan tüm sağlık çalışanlarına ve tüm çalışanlara bize gösterdiği bu gayret için çok teşekkür ediyorum. Onlar çok fedakarlar ve hepsi birer melek.
Kaçıncı sınıftayız?
Dokuz.
Dokuz. İyi maşallah. Valla bu kalemin kuvvetli. Yani insan genç bir özelliğiyle ön plana çıkması lazım. Bu spor olabilir, sanat olabilir, müzik olabilir. Ki sen kompozisyon yazma yeteneğin gerçekten e, son derece mükemmel. Hele duygularını kaleme dökebilmek e, çok büyük bir yetenek. İnşallah bu yeteneğini artırarak devam ettirirsin inşallah.